Kullan bacaklarını. Yakın. Fırla. Bekle. Aferin.
Geçerli.
Belini bas. Yüksek çek. Süratli. Fırla. Yakın çek kızım. Bas. Bekle.
Geçerli.
Dikkat et dirseklerine. Yüksek. Fırla. Acele etme, topuklara çök. İyi ittir. Tut. Toplan. Bekle. Aferin.
35 kilo ikinci kaldırışa.
Yüksek çekiyorsun. Çevir dirsekleri. Fırla. Topuklara çök. İyi çık omuzlardan. Tut kızım tut. Bekle. Aferin. Aferin. Dirsekleri hemen çevir. Fırla. Acele etme. Çök topuklarına. İyi çık. Tut. Bekle. Aferin. Aferin.
11 numara.